Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir'in sevilen oyuncusu Sinem Ünsal'ın sevgilisi Berk Cankat'la çıktığı Yunanistan tatilinden yepyeni görüntüler getirdim. Sinem Ünsal yeni tatil fotoğraflarını kendi Instagram hesabından paylaştı. Tabii ben de hemen bu görüntüleri sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Uzak Şehir oyuncuları ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni tatil görüntüleri görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.